Etrafta ne kadar mobese güvenlik kamerası varsa baktır.
Sen istersen İzzet'e ulaşabilirsin. Eğer İnci'yi kurtarmama yardım edersen sana karşılığını fazlasıyla veririm.
Benim çocuğumun bir günahı yok.
Ben kocan gibi bebek katili değilim.
Ben hiçbir zaman çocuk sahibi olamayacağım. Ama Polat'ın bir evladını kurtarabilirim.
İzzet nerede?
Bundan sonra Çakır benim. Ağa da benim, baba da benim.
Ben sensiz yaşayamam, anla be adam.
Kurtlar Vadisi Pusu, kendi gününde, kendi saatinde, Perşembe 20'de TNT'de. Bir Dolu Dünya TNT'de.